Arkadaşlar bakın Kuzey'e ne aldık? Kuzey polis oldu.
Hadi açalım.
Hadi açalım anneciğim. Hadi açalım.
Bunu da bu yağ.
Evet. Çok güzel Kuzey. Gel bakalım deneyelim. Gel. Ay çok güzel oldu. Kelepçesi bile var. Galiba bu kelepçe açılıyor Kuzey. Bence buluruz. Dur bakalım. Bekle anneciğim.
Sizin alalım bir.
Çok güzel bir dürbün. Kuzey telsizi var. Çok.
Evet, evet.
Evet, bu da çelik yelek. Yok değil. Böyle tutuluyor galiba Kuzey.
Ha?
Bu böyle tutuluyor galiba. Bunu bırakalım.
Anne.
Baksana, bunu böyle tutacaksın sana zarar gelmesin diye. Bunu da tak. Telsizini de al. Al bakalım telsizini. Evet, konuş bakalım merkezle. Konuş bakalım mer. <laughs> Güvenlik mi oldun? Arkadaşlar çok güzel. Beğendin mi Kuzey? Sen evde hep polis oluyordun.
Evet, evet. Evet, şimdi.
Hadi ben şimdi seni telsizle senle, senle konuşayım, olur mu? elli dört ondan merkeze, elli dört ondan merkeze. Mobilya mağazasına hırsız girmiş. Cevap verir misin merkez?
Gel. Aman bakalım nerede?
Telsizinle konuş. Telsizinle konuş merkez. Seni duyamıyorum.
Nerede o kız?
Mobilya mağazasına girmiş. Mağaz...
Nerede bizi?
Bilmiyorum, dürbününüzle bakın. Bulunca onu kelepçeleyin, tamam mı?
Tamam.
Tamam merkez, bekliyorum.
Burada bak.
Evet.
Silanga burada.
Hadi merkez, hırsızı bul.
Tamam.
Bir ara bakalım merkez, hırsız neredeymiş? Görebiliyor musun hırsızı? Var mı oralarda hırsız?
İşte burada.
Ben miyim hırsız?
Evet.
Yanlış anladın, ben hırsız değilim. Şunu da tut böyle. Tut onu da bir elinle.
Hayır. Lini dedi.
Getirdim elime.
Bu lini de.
Ama bu elimde telefon var. Bir elimi kelepçele, olur mu?
Ama alamaz.
Oldu bak.
Ama.
Beni kelepçeledi. Ama ben hırsız değilim. Beni yanlış anladın.
Ha, ama.
Ben senin annenim. Arkadaşlar Kuzey'e polis seti aldık. Şu şeyle hiç ilgilenmedi. Ne olduğunu siz anladınız.
Hayır, bunu ben de böyle kakılıyorum.
Evet, öyle tutuluyor anneciğim. Bravo. Evet, öyle bir elinle tutman lazım onu da. Evet.
Mesela mama.
Al bakalım. Bak burada bir tane silah var. Buna da bakmak ister misin?
Hayır.
Çocuklar silahla oynar mı Kuzey?
Halamaz. Bir şey.
Oynamaz, evet. Ama polisler oynayabilir belki. Sen polis oldun ya, bugünlük bence silahı kullanabilirsin. O da polis olduğun için.
Bunu yapayım.
Koy anneciğim. Çok güzel değil mi oğlum?
Ön. Ben istemem.
Bravo sana. Bravo sana Kuzey.
Anne bak bunu bir abi yap peki.
Tamam bırakayım. Ne yapmamı istiyorsun? Söyle yapayım.
Bir abi yap.
Tamam, sen ne yapmamı istiyorsan ben onu yapabilirim böyle de.
Sen uğraşıyorsun.
Ben hırsız olayım.
Evet.
Tamam hadi. Ben şu silahı bana ver, ben hırsız olayım. Ver silahı bana.
Ya hayır, benim silahım istemiyorum.
Peki tamam. Hadi ben şimdi sana hırsız var diyeceğim. Tamam mı? Sonra ben hırsız olacağım. elli dört ondan merkeze, elli dört ondan merkeze. Duyuyor musun merkez?
Evet, kıyım.
Bir mobilya mağazasına hırsız girmiş. Hemen yardıma gel.
Ama gideceğim.
Tamam merkez. Hadi ben hırsızım, gel beni bul. Sen orada bekle, ben saklanayım, sen beni bul. Bakma ama bana, dön arkanı. Bakma bana.
Ama bakmıyor.
Evet arkadaşlar, saklandık. Kuzey'i bekliyoruz.
Bakalım.
Ses çıkarmayın, bizi duymasın. Geliyor.
Böyle korkuşlardı.
<gasps> Polis beni gördü. Aman Allah'ım. Polis beni gördü. Tamam polis, teslim oluyorum, tamam. Beni yakaladın, teslim oluyorum.
Neredesin bakayım?
Bu taraftayım sanki. <gasps> Polis beni gördü.
Doğru.
Aman Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi? Beni kelepçeleyecek misin? Hapse mi atacaksın beni? Atma. Ben bir daha hırsızlık yapmayacağım. İyi bir çocuk olacağım. <gasps> Silah da var. Tamam, ateş etme bana. Ben bir daha ben bir daha hırsızlık yapmayacağım. Beni affet, olur mu?
Tamam.
Tamam, beni affet. Gel çıkar bunu. Çıkar bunu.
Dayan bitti.
Tamam, ben bir daha hiç hırsız olmayacağım, tamam mı?
O yana o bende.
Sen çok iyi kalpli bir polissin. Hemen beni affettin. Teşekkür ederim.
Bye bye.
Bay bay polis. Çok yakışıklı bir polissin. Ne kadar güzel gidiyorsun. Arkadaşlar, polis beni affetti. Ben bir daha hırsızlık yapmayacağım. Siz Kuzey'in videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.